Ve kalitesi konusunda her kesimin mutabık olduğu Şehir Üniversitesi'nin dün gece yarısı bir Cumhurbaşkanı kararı sonucunda kapatılmasıyla ilgili olarak huzurunuzdayım. Gece yarısı Cumhurbaşkanı kararını ve Cumhurbaşkanı şahsi imzasını gördüğümde başta Cumhurbaşkanı olmak üzere kararda payı olanlar adına derin bir hüzün ve hicap duydum. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu attığı imza ile tarihe, Cumhurbaşkanı Erdoğan bu attığı imza ile tarihe üniversite kapatan siyasetçi ve devlet adamı olarak geçmiştir. Aynen konuyla ilgili Nisan ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçen yasada olduğu gibi bu kararı da bir gece yarısı yayınladılar. Gözlerimin içine bakarak, baba biz onlara ne yaptık ki gelecek ideallerimizi ve hallerimizi yok ediyorlar. Onlar senin bizim büyüme çağımızda yüzünü dahi görmemize engel olacak şekilde hizmet ettiğin en yakın arkadaşların değil mi diye soran ve sorgulayan kızıma verdiğim cevap bütün gençlere dönük de samimi mesajımdır. Hakikatleri söylemek bedel ödettirir. Tarih ise ancak reel politiğe boyun eğenlerce değil, idealleri için bedel ödemeyi göze alanlarca yazılır. Allah'ın ve tarihin adaleti er veya geç tecelli eder.